Arkadaşlar şimdi Recep'le kapışacağım. İzleyin şimdi arkadaşlar. Her şey gördüğünüz gibi full. Şimdi sabla ateş edeceğim. Tamam abisi. No problem yani benim için tamam yani sorun yok. Zıp gıcık zıp gıcık zıp gıcık zıp gıcık. Bir atlayalım isterseniz abiler. Bakalım bunun kalkanı kaç? Canı yüz altmış bin. Kalkan on iki bin. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Hadi Recep, hadi Recep, hadi Recep. Hadi Recep, hadi Recep, hadi Recep. Kaçma yok bebeğim, bunu biliyordun sen. Hadi acıdın bari lan. Hadi acıdın bari Recep, Recep, Recep. Hadi acıdım bari Recep, Recep, Recep. Hadi acıdım bari Recep, Recep, Recep. Daha bana ararsan senin ağzını mı kırarım lan ezik. altmış bir daha mayın koymuş geri daha. Zıp gıcık zıp gıcık zıp gıcık.